Bakın şimdi tepkisine bakacağız. Evet. Orada sigara içiyor. Evet, babam bakıyor. Babam ben olduğunu anlamadı şu anda. Hala bakmıyor. Buraya. <laughs> Şimdi direkt diyeceğim ki araba hayırlı olsun babam diyeceğim. Sana hediye aldım.
Vallahi bu kim lan?
Gel, bu senin, gel. Gel, evet gel. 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 Yo, bekliyordum, geldi, yeni geldi. Gelince aradılar beni. İçindeki her şeyi sıfır. Gel bak baba. Daha her şey içerisi 0 kilometre. Baba. Ah.
Çok güzel.
Anahtarsız giriş. Gir bak. Evet, bu senin. Hayır. Benzinli.
Çok güzel ya.
Değer size, yerim sizi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Aa, bu